Kazakistan ve Fas hukuki işbirliği ile birlikte güvenlik ve vatandaşların haklarının korunması alanındaki ortaklığı güçlendiriyor. Kazakistan Senatosu iki ülke arasındaki ilgili anlaşmaları onayladı. Belgelerden biri cezai kovuşturma veya mahkeme kararlarının infaz amacıyla aranan kişilerin iadesini öngörüyor. Ancak bu anlaşma taraf ülkelerin kendi vatandaşlarının iadesini kapsamıyor. Diğer anlaşma ise ceza davalarında karşılıklı adli yardımlaşmayı düzenliyor. Bu belge yetkili makamlar arasında kanıt ve bilgi alışverişinin zamanında yapılmasını sağlayacak hükümleri içeriyor.
Бұл келісімдер қоғам мен мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған.
Anlaşmalar toplumun ve devletin güvenliğini sağlamayı amaçlıyor. Bu belgelerde yer alan hükümler cezai sorumluluğa çekilme, hükümlülerin iadesi ve adli yardımlaşma konularında usul ve esasları düzenlemektedir. Bu yasaların iki ülkenin kamu güvenliğini sağlama konusundaki ortak faaliyetlerinin etkinliğini artıracağını umuyoruz.
Бірлескен қызметінің тиімділігін арттырады деп сенеміз.